Hepinize selam, ben Aleyna, bugün bana sorulan soruları cevaplayacağız. Ne yazık ki on gün bekledim, sadece on soru soruldu, hakkım size helal değil. Neyse ilk soruya geçelim. Şöyle açıklayayım, ben Jennie'den sonra sevdiğim bir idol yok aslında, çünkü Blackpink'in hepsini seviyorum, yani Jennie'den sonra seçeceğim biri yok. Stray Kids'i seviyorum ama bir biasım yok, ama birini seçeceksem Hyunjin veya Changbin'i seçerdim. Ben Best Jennie Lover değilim, hepimiz Jennie'yi seviyoruz, bu yüzden hepimiz Best Jennie Lover'ız, çünkü çocukça geliyor, burada kimseyle yarışmıyoruz sonuçta, Survivor'da değiliz amık adıma, aldanmayın, sadece hoşuma gitti diye böyle yaptım, yoksa en iyisi olduğumu düşündüğümden değil. Galatasaray'ı tutuyorum, fanatik değil ama sadece arada sırada izlerim, oyuncularından da sadece birkaçını biliyorum. Yaşıtlarım genelde çok fanatiklerdir, napayım, ben de Winx Club fanatiyim. on beş yaşındayım ve onuncu sınıfa gidiyorum ama galiba seneye de onuncu sınıf olacağım bu gidişle. Maşallah bu da bütün soruları dayamış. En yakın arkadaşım K-pop fanı değil, adını vermeyeyim dövebilir beni. Şubemi de Allah için soruyorum, mesela bilince ne olacak ama belki merak etmişsindir diye yine de söyleyeyim, C şubesindeyim. En sevdiğim renk de galiba mavi veya yeşil. Buraya kadardı, iki K olursam tekrar yapacağım, kendinize iyi bakın, bay bay.